Selamun Aleyküm ve Rahmetullah berekatuhu kardeşler. Sohbetlerimiz, derslerimiz devam ediyor ayrısıyla. Hem dedik yürüyelim dedik ayrısıyla, hem de yine bir soru üzere sohbet yapalım dedik Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Evet, bize gelen bugün soru kardeşler. Bir kardeşimiz demiş, bize soru sormuş. Tevhid ehli olduğunu iddia eden bir kardeşimiz demiş ki, hocam demiş, Allah ve Resulü'nün tekfir etmediğini tekfir edenler ve de ettiğini de etmeyenler, yani Allah ve Resulü'nün kafir dediğine Allah ve Resulü kafir diyor demeyenler, Allah ve Resulü'nün başkalarının sözünü geçirenler, şahsi görüş belirtenler, alimlere onun bunun görüşlerinin icması var diyerek e, birçok yanlış işleri imza atanlar tevhid, Kur'an, sünnet ehli olur mu demiş. Asla olmaz kardeşim. Çünkü bu dediklerini Allah Azze ve Celle ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yasaklıyor. Allah Azze ve Celle'nin kitabında, Peygamberin sahih sünnetinde bu dediğin, bu dediğin durumlar bizzat tam aksi yasaklanıyor. Yani bir kimse adam gibi adam olan bir tevhid ehli olan Müslüman asla nefsi ve hevasından hareket etmez. Allah ve Resulü bir mesele hakkında hüküm verdi mi, iman ettim diye erkek ve kadın o hükmü nefsi hevasına göre değiştirme hakkı, seçme hakkına sahip değildir. Ahzab suresinde Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu gibi. Onun için Allah ve Resulü'nün ayet ve sahih hadislerde açık nas olarak, kesin nas olarak tekfir etmediğini tekfir edenlere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler harici diyor, tekfirci diyor. Yine aynı şekilde Allah Azze ve Celle'nin ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de sahih sünnette, sahih tefsirde, sahih hadislerde, sahabenin menhecinde de aynı şekilde Allah Resulü, Allah Azze ve Celle'nin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabenin de işte şunu şunu yapanlar kafirlerdir, müşriklerdir dediğine de demeyenler de aynı şekilde onlar da mürciyedir. Bunu da söyleyelim. Yine aynı şekilde alimlerin onun bunun şahsi görüşlerini alanlar, alimcilik yapanlar, din adamlarının görüşlerini alanlar da Tövbe otuz birinci Rabbimizin buyurduğu gibi işte Hristiyanların, Yahudilerin, hahamlarını, rahiplerini, din adamlarını Rab edinme muhabbeti Allah Resulü'nün dediği gibi sallallahu aleyhi ve sellemin, onlar işte din adamlarının helal dediğine helal, haram dediğine haram dediğine Rab edinmiş olur. Onlar Rab edinmiş olur. Alimlerin şahsi görüşünü alanda Allah ve Resulü'nün de önüne başkalarının sözünü geçirenler de Hucurat Suresi birinci ayetine istinaden gene kitap sünnet ehli olamaz, gene tevhid ehli olamaz. Çünkü neden? Ayet, sahih hadis, sahih tefsir sahabenin bunu bize emrediyor. Onun için piyasada ben de görüyorum. Bunlar hepsini ben de görüyorum. Hatta tar- bazen denk geliyor, tartışıyoruz. Kadınlar, onlar, bunlar. Allah ve Resulü'nün tekfir etmediğini tekfir edenler mi arasın? Tam aksini yani ettiğini etmeyen mi arasın? Alimci, şıhçı, şeyhçi, onun bunun görüşlerinde amel eden mi arasın? Bunlar hep tevhid ehli olduğunu iddia edenler. Bunların sayısı çok kalabalık kardeşler. Bunların sayısı milyonlar her yerde. Ama benim dediğim gibi gerçek adam gibi adam olan olması gereken tevhid ehli Allah ve Resulü çok az olacak diyor ya. Onlar koskoca Türkiye'de yüz kişi yok kardeşler. yüz kişi yok, bakın yüz kişi civarı.
Çünkü hep çoğunluk kardeşler, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de boşuna çoğunluğu kınamıyor. Çoğunluk ya tekfirci ya harici, bakın ya tekfirci harici, ya mürciye, ya alimci, ya şahsi görüşçü, ya nefsi hevasına göre uyan başka bir şey değil kardeşler. Ne yazık ki böyle. Onun için bu konu çok kapsamlıdır. Ben de bunlarla karşılaşıyorum. Allah ve Resulünün önüne kimsenin sözünü geçirme hakkına sahip değiliz. Ben mesela çoğu zaman okuyorum. İşte diyorum ki, bak diyorum Allah Azze ve Celle böyle diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle diyor. Tıpkı İbn Abbas'ın dediği gibi. Kâle Allah, kâle Resul, Allah böyle dedi, Resul böyle dedi diyor ya. Ben böyle diyorum. Ha birileri çıkıp da diyor ya işte falan hoca bunu dedi, falan hoca bunu dedi. Aynısını İbn Abbas radıyallahu anhuma, vallahi helak olmanızdan korkuyorum diyor. Ben diyorum gâle Allah, kâle Resul. Siz diyorsun Ömer, Osman, Ali. Evet, Allah ve Resulü bakın onlara söz düşmez kardeşler. Onun için bu gruplardan biz beriyiz. Harici tekfircilerden de beriyiz, mürciyelerden de beriyiz, alimci, şahsi, sıhçı, görüşçülerden de beriyiz. Biz sadece Allah ve Resulüne tabi olan, Allah ve Resulü'nün kimsenin sözünü geçirmeyen, Allah ve Resulü'nün söylemediği bir sözü bile sahabe söylemiyor. Bakın bir ma demediğini bile m demezken biz hiç kimsenin şahsi görüşünü asla ve asla almıyoruz ve kesinlikle alanlara da katılmıyoruz kardeşler. Bunları da tevhid ehli, Kur'an sünnet ehli görmüyoruz. Olay bu kadar basit. Onun için hakkında nas olan meselelerde kişi delille, kaynakla konuşur. Nas olmayan meselelerde tıpkı İbn Mesud'un dediği gibi bilmiyorum demek de ilimdir. Bu kadar basit. Kimse şeriatın sustuğu yerde, Allah ve Resulü'nün sustuğu yerde kimse hüküm veremez. Kimse bir ortaya bir kelime, bir fetva asla atamaz. Atma hakkına sahip değildir. Bu hak Allah Azze ve Celle ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vermiyor. Veriyor diyenler de yalancının ta kendisidir kardeşler. Oradan buradan sağdan soldan toplama, uydurma, kıyasla şeyt, ilk kıyas yapan şeytandır. Onunla bununla insanları kandırma kardeşler, adam gibi adam olan bir Müslümanın asla e, prensibi değildir. Onun için ya adam gibi adam olan gerçek tevhid ehli Müslüman olacaksın ya da olmayacaksın kardeşim. Bu iş böyle. Ha derler ya, ya bu deveye gideceksin ya bu yerden gideceksin. Olay böyle kardeşler. Ya adam gibi adam olan gerçek tevhid ehli Müslüman olacaksın. Bütün bunlardan beri olacaksın. Olması gereken yerde olacaksın ya da olmayacaksın. Bu kadar basit. Onun için öyle bir öyle bir böyle olmaz. Hani Peygamber Aleyhisselam diyor ya, münafığın durumu bir oy koyun bir, bir ona katılır bir ona katılır. O, bu olmaz kardeşim. Olması gereken yerde olacaksın. Adam işine geldi mi, işine geldi mi hadisi alıyor, tekfir işine yaradığı için tekfir ediyor. İşine gelmedi mi almıyor, zayıf uydurma diyor. Öbür taraftaki mürciye işine geldi mi sahih hadisi almıyor, tekfir etme. Allah Resulü'nün tekfirini söylememek için işine geldiğinizden sahih için uydurma diyor. Yok kardeşim böyle bir şey. Neyse o. Allah ve Resulü ne diyorsa o. Bu dinin Allah ve Resulü var. Bu taşeronları pabuç bırakmayın. Bu taşeronların sayısı çok kalabalık. Kanmayın, aldanmayın bu onculara, bunculara, şuculara, burculara. Cici, cucu, oncu, buncu olmayın kardeşler. Olacaksınız Allah ve Resulcü olun. Bu kadar basit. Gerçek adam gibi tevhid ehli, Kur'an, sünnet ehli olan Müslüman olacaksın kardeşim. Ya olacaksın ya olmayacaksın. Bu iş böyle. Onun için hiç sağa sola yalpalamaya, kıvırtmaya gerek yok.
Bu konu çok uzun. Herhalde anlaşılmıştır. Dediğim gibi dediğin insanlar tevhid, Kur'an, sünnet ehli olamaz, olamaz, olamaz. Boşu boşuna kendilerini tevhid ehli olarak adlandırıyorlar. Bunu da burada söylemiş olalım kardeşler. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.